Ya bugün ne kadar harika bir gün ya. Güne de başladık. Şöyle güzel ve eğlenceli bir gün olmasını diliyorum. Pandanın yanına gitmeden bir bakayım. Evimde dağınık bir şey falan var mı? Yok ya. Evin içi gayet doğru toplu. Şurayı da bir açalım da. Hı. Hmm, tamam. Olmazsa havuzda da yüzebiliriz. Aslında panda bugün bana gelse havuzda da yüzebiliriz ama havuzda çok yüzdük ya. Olmazsa oyun parkına falan gidelim. Arkadaşlar iki tane havuzum var. Bir tanesi böyle bakın. Şöyle. Ha, panda mesaj attı galiba. Mavi ışık yapabiliyorum bu havuzda arkadaşlar. Bu da normal sıradan havuz. Bunun da üstüne gelip böyle atlıyorsun. Normal bir şekilde yüzüyorsun. Böyle yeni bir eve geçtim. Ee, yeni evimi bayağı sevdim arkadaşlar. Kapılar falan. Robot süpürgemi çalıştırayım. Heh, süpürge git her yere süpür. Toz moz varsa toplasın. Yeni evimi çok seviyorum. Mutfağı falan her şeye harika arkadaşlar. İşte böyle ee, çok kullanışlı bir ev yani kısacası. Yemek yapmayı falan da seviyorum burada. Mesela bir tane yumurta yapalım. Hı. Robot süpürge de temizliyor yerleri. Yumurta da yapıyorum. Oturuyorum televizyon izliyorum. Televizyon da güzel. Eğlenceli şeyler oluyor. Bakın televizyonum burada arkadaşlar. Hem uzanıyorum hem televizyon izliyorum. Bakın ah, uyuyorum şu an. Ha, haberler başlamış. Değiştiriyorum kanalları. Güzel bak. Aha yemek şeyi geldi. Ama uyumayak dur. Çok güzel. Çok güzel. Böyle yemek videoları izliyorum. Sonra geliyorum evimde kendim yemek falan da yapıyorum. Yani öyle bir günümüz geçiyor. Yumurta yandı abi. Yumurta yandı. Heh, yumurtayı aldık tamam. Koyduk. Şuraya bir yere koyayım da şunu bir yiyeyim. Sonra pandanın yanına gideyim. Bakayım ne atmış bu. Hı, bekle. Şöyle ben de çekeyim. Pandaya gönder. Pandaya gönder. Pandaya gönder. Bugün de yakışıklıyım. <laughs> Bugün de yakışıklıyım diye bir şey atmış ya. Allah seni ne yapmasın ya. Neyse dur orada kalsın. Şimdi gidiyoruz. Pandayı alalım. Şöyle güzel bir gün geçirelim oyunda arkadaşlar. Eğlenceli ve güzel bir günümüz olsun. Burada asansörüm var arkadaşlar. Asansörü şuradan çağırıyoruz. Bakın tuşa basıyorum arkadaşlar. Geliyor. Tamam yavaş çalışıyormuş. Asansörle arabayı çıkartıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir sistem. Hızımızı da şöyle iki yüz seksen yapalım. iki yüz seksen. Az bakayım panda. Ha, panda ne yukarıda. Wow, oba. Abi Tesla yavaş. Ona panda da benim evin aynısından kurmuş. Panda da benim evin aynısından kurmuş. Panda! Panda! Açtım. Dostum ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Dostum iyiyim dostum, canım sıkılıyor. Ya böyle bir evin içinde kimin canı sıkılır ya? Dostum azıcık canım sıkılıyor ya. Ben bu oyundan e, çok sevmiyorum dostum. Ben e, başka oyun oynamayı seviyorum. Ne oynuyorsun ki sen? Dostum söylemem. Ne saklıyorsun gene? E, dostum bir şey saklamıyorum dostum. Ne oynuyorum dostum? Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars mı oynuyorsun? Sen bir çıkıp çıkıp farklı oyunlara giriyorsun gibi ama ben anlamadım sen ne yaptığını. Neyse gel hadi o zaman şehirde gezelim. Atla bence şehirde çok eğlenceli gezelim. Hiç sıkılmazsın ya. Bu şehirde nasıl sıkılabilirsin panda ya? Şu arabayla bile gazlamak bile çok eğlenceli ya. Oh dostum sen ne yapıyorsun ya? Wow, wow. Bırak telefonu. Çok eğlenceli arabayla gazlamak. Bak bak bak. Oba. Wow, gördün mü? O zaman canın sıkıldıysa kaykay sürelim. Gel. Gel. Buradan kaykay çıkar bir tane. Bak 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 bak. Oba. Bak şimdi. Hop. Uhu. Dur, kaykaydan düşüyorum abi hareket yapayım derken. Heh. Hop. Gördün mü? Dostum gördüm ama eğlenceli değil. Tamam o zaman gel. Gel gel gel, eğlenceli değil diyorum. Ya ne eğlenceli değil, o eğlenceli değil, bu eğlenceli değil ya. Ne ne ya ne oynayacaksın ki? Oynayacağın oyun yok yani. Çok güzel bir oyun. Arabayı kırmışım ben de.
Dostum arabayı ne yapmışsın? Araba gitmiş dostum. Arabamız kırılmış. Araba böyle gidiyor abi. Uuu. Araba Allah rahmet eylesin. Araba pert. Gel şu sahilde şöyle. Bak gördün mü? Ah. Uhu. Dostum ben oyundan çıkıyorum dostum, canım sıkıldı. Oynamayacağım. Oynamayacağım mı? Dostum evet. Şaka yapıyorsun. Dostum hadi bay bay, ben çıktım. Hayır. Neden sık sıkıldın? Gitti. Panda bir şey çeviriyor. Arkadaşlar panda bir şey çeviriyor. Ben onun ne çevirdiğini bulacağım arkadaşlar. Oyundan çıktım dedi. Ben de çıkıyorum oyundan. Ben de çıktım oyundan o zaman. Bekle. Home'a gelin bakayım. Al oyunda. Oyunda. Oyundan çıktım ama oyunda. Arkadaşlar joinleniyorum. Arkadaşlar pandanın gizemli dünyasına geldim. Oo! Dikkat, pandadan başkası giremez mi? Demek çıkıp çıkıp bu oyuna girdin. Kendi oyun dünyasını oluşturmuş. Geri dön eğer ben sen tamam git. <laughs> Dikkat, pandadan başkası giremez. Oo, yarış arabasına bakın. Oo. Oo, çok ses çıktı ha. İnşallah duymamıştır. Ne, parkur prosu için mi? Yani ben panda. <laughs> Kendisine parkur prosu diyor arkadaşlar. Panda giyebilir. Panda giyebilir mi? Oo, zengin adam kıyafeti yapmış kendine. Canavar araba koymuş arkadaşlar. Pandaya layık değil. <laughs> Pandaya layık değil deyip pandaya layık diye bu arabaları koymuş. Yani. Pandanın arabaları. Abi inek sesi geliyor. Aa, içeride oturuyor, içeride oturuyor, içeride oturuyor. Bilgisayarda oturuyor arkadaşlar. Bilgisayarında oturuyor. Dur, hiç ses çıkartmadan sessizce bunların hepsini sürmem lazım. Arabanın sesini düşür abi. Arabadan çok ses çıkıyor. Oho. Oho. Allah! Allah! Arabaları çok fena, arabaları çok fena. Şu motoru da, motoru da. Oo, Bugatti'si var arkadaşlar. Abi inek mi ölüyor? Pandanın ineği var. İnek orada. Arkadaşlar motor süremedim. Aha. Oo, Bugatti'si. Oo, demek bu oyundasın. Araba çok iyi. iki yüz seksen basıyor arkadaşlar. Vay canına. Panda var ya. Panda ya. Bloxy mi? Oo, kendine ödül vermiş. Abi sen inek ne alaka? The best cow. Dünyanın en iyi ineğini almış arkadaşlar. Stop. Pandanın ödülü. He, bu pandanın ödülüymüş. Hero'nun ödülü. Çöp koymuş. Hero'nun ödülüne çöp koymuş. Bunu sana soracağım panda. Bunu sana soracağım panda. Araba gidiyor. Peki bunlar ne? Zıplama, trambolin falan evin içinde arkadaşlar. Abi kendimi kaptırıp çok ses çıkartmaya başlamışım. Uyanacak. Oha kılıç. Demek bana çöp koydun ha. Sen şimdi görürsün, bekle. Oo! Oo, bu ne? Abi ışın kılıcı var adamın. Uçan alısı var arkadaşlar. Bekle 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 bekle. <laughs> Bilgisayarda oyun çekiyor. Bilgisayarda oyun çekiyor. Oyun bilgisayarı koymuş kendine. Bilgisayarda oyun çekiyor. Zıp zıpına bir bakalım. Oo, bir nasıl zıp zıp koydun? Allah! Panda bir tane normal bir şey koymamış. Hepsi çok çılgın. Arkadaşlar evin içine giriyoruz şimdi. Abi çimene bakın. Arkadaşlar kılıçtan sonra üstümde ışık çıkmaya başladı. İnek kardeş ne yapıyorsun? Ne arıyorsun ya? Jacuzzi'sine girek şunun. Oo, jacuzziye bak. Tuşa basılmıyor. Tuşa.
Kesin bunun bir tuşu vardır. Oo, çok güzel. Şimdi sessizce eve giriyorum. Arkadaşlar kocaman televizyon koymuş kendine. Kocaman televizyon koymuş kendine. Kitaplığı var. Kesin bunun gizemli odası falan vardır. Ha, belli olmaz. Bu ne? Aha banyosu. Hop ben de bu banyoda takılırım. Şimdi yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Yukarıda pandayla karşılaşacağız. Ne yapıyor? Ne oluyor? Kim var orada? Selamün aleyküm. Dostum sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun bu oyun içinde? Dostum sen nereden gittin buna? Sen nereden böyle bir şey yaptın bana söylemiyorsun? Oyun bilgisayarına bak. üç ekranlı, webcamle, oyuncu klavyeli. Dostum buraya buradan çık dostum. Burası özel mülktür. Sen niye benim ödülümün karşısına çöp koydun? Dostum onu gördün mü dostum? Niye ödülümün karşısına çöp koyuyorsun? Dostum kılıcı çek. Bak canın yarısı gitti. Panda! Evine bayıldım. Demek ki canın sıkılıp oyunlardan çıkıyorsun, burada takılıyorsun. Dostum burası benim kendi dünyamda sen. Obiye çok iyi. Mangal mangal var. Obiye her şeyi koymuş buraya. Dostum nam nam nam. Ana yemek kafasına takıldı bunun. Ne yapıyorsun? Yemekler kafasında. Dostum hamburger şu. Allah seni ne yapmasın ya. Allah seni ne yapmasın ya. Kendisine sınırsız hamburger ve yemek koymuş buraya arkadaşlar. Dostum arabaları gördün mü? Arabaları gördüm, çok iyiymiş ya. Arkadaşlar pandanın dünyasını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi arkadaşlar? Aa kafama da. Ana! Dostum bu sürülen inek. Sürülen inek mi? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Pandanın mekanını beğendiyseniz daha fazla da like atabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar çok iyi, inekten düşen şeyler ama bu ne ya? Dostum inek patladı. Abi o ne oluyor? Ne oluyor? Dostum bu böyle bir inek. Abi ne yapıyor? İnekten yemek yemek fırlıyor. Abi oyunu kastırdın. <laughs> Abi ne oluyor? Kafamdan yemek çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyun çöktü arkadaşlar. Bilgisayarım çöktü. Dostum benden habersiz girersen bilgisayarda çöktürtme virüsü attım. Bilgisayar çöktürtme virüsü mü? Dostum benden izinsiz girenleri böyle oyundan atıyorum. Tamam çıkıyorum. Çıkıyorum. Arkadaşlar Panda'nın köyünü nasıl buldunuz? Yorum bölümüne gelmeyi unutmayın. Bu arada sizler arkadaşlar Heron Haven'a gönderiyorum. Daha önce bir Heron Haven inşa etmiştik. Biz de farklı bir oyundu. Şimdi ben de sizlere o oyuna göndereyim. Oyunun videosunu da izlemeyi unutmayın. Onu da umarım beğenirsiniz. Panda'nın dünyası, Heron'un da dünyası gelsin mi? Yorum atın. Heron'un dünyasını da isteriz abi diye. O zaman Heron'un dünyasını da yaparız. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi sizi Heron Haven'a gönderiyorum arkadaşlar. Panda ile birlikte yaptığımız farklı bir oyuna. Onu da izlemeyi unutmayın. Bir gün Roblox'ta gezinirken Pro Panda'nın bir oyun oynadığını gördüm. Oyuna tıkladığımda oyun Heron Haven adlı bir oyundu ve adıma bir oyun yapılmıştı. Bunu böyle görünce hemen beğendim. Oyunu yapan kişi By Legend Pro Panda'ydı. Nasıl yani? Ne haber işte, harika bir diyeceğim. Bana birlikte Roblox'ta bugün inanılmaz bir ana tanık oluyoruz. Arkadaşlar bugün Pro Panda bana bir oyun yapmış. Dostum hoş geldin oyunuma dostum. Dostum senin oyunun dostum Heron Haven. Arkadaşlar kahve içiyoruz, takılıyoruz, eğleniyoruz. Mükemmel bir oyun inşa etmiş. Panda uçağı falan da var. Dostum panda uçağı verdim sana dostum. Senin için oyun hazırladım, beğendin mi? Şimdi gezeceğiz. Arkadaşlar Pro Panda bana Heron Haven'ı inşa etmiş. Allah, bir de benim abone olmayı unutmayın.
Güzel bir like atın arkadaşlar. Heronema Parkı mı burası? Dostum Brookhaven, dostum Brookhaven ağlıyor. Brookhaven ağlıyor, Heronema her zaman yukarıda. Eğlence burada. Arkadaşlar şimdi hızlı koşmaya bastım, gitmiyor. Dostum onu daha yapamadım. Neyse onu daha yapamamış. Heron Tower. Dostum burası senin şirketi dostum. Ne? Vay vay. Kimlik çıkart bakalım evlat. <laughs> Güvenlik koymuş. Bunlar da burada. Dostum senin kargoların dostum. Eee, bilgisayar falan almıştım ben yeni. Oba! Benim mekanı yapmış. Arkadaşlar biz burada toplantı yapıyoruz. Video çekmek için fikirler falan, böyle konular falan tartışıyoruz. Burada koltuğumuz var, oturuyoruz.
PlayStation açmışsın. Dostum azıcık oynadım, bir şey olur mu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar PlayStation oyunlarımız.
Ve böyle ilerliyoruz. Ee, burada bilgisayarım var. Burada oturup bilgisayarı çekiyorum arkadaşlar. Bilgisayar oyun çekiyoruz arkadaşlar buradan. Sizin için Roblox'ta yeni videolarımız falan geliyor. Hep şey yapmış, kendi yanına bilgisayarına koymuş. Dostum yanında kendim koydum nasıl? Arkadaşlar panda da yan yana oynadığımızda burada giriyor gördüğünüz üzere. Bu şekilde hediyeler ve süslerimiz falan var. Heron Haven'ı beğendiniz mi arkadaşlar? İlk defa Roblox'ta böyle bir oyun çalışması yapıyoruz. Televizyon kırılmıştı. Ekranı bozuk. Onu, bozulmuş yani orası. Güzel. Bayağı iyi. Dostum şimdi yana gel, ne göstereceğim. Ne var yanında? Gidelim. Aha, yanında da kendi tower kulesini yapmış. Dostum Legend Propaganda Tower dostum. Noob'lar giremez. Allah'ım yarabbim ya. Dostum sen giremiyorsun. Ya. Ya abi. Dostum seni almayacaklar. Bekle kapıda dostum. Ya yürü ya, ben proyum ya. Oo, panda mekanı. Dostum nasıl? Oo, kendi mekanında yapmış. Arkadaşlar burada yeşil odası var. Bana burada shorts falan çıkacak herhalde, bilmiyorum. Burada böyle bir treni var, oyuncağı. Hala oyuncakları seviyor bu çocuk ya. Halen oynuyor. Roblox oyuncağı almış bu tane noob adam. <laughs> Noob adam almış. Vay. Dostum benim bilgisayarım arkadaşlar nasıl, beğendilerse beğendiklerini söylesinler dostum, like atsınlar. Arkadaşlar pandanın bilgisayara ekran kartı falan, frame'ler falan fena. Beğenmişlerdir, beğenmişlerdir. Dostum beğendilerse Hero Haven'ı, videoyu da beğensinler. Arkadaşlar Hero Haven şehrini beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Burada ödülü var. Burada bandaya verilmiş bir ödül o. En iyi noob ödülü. <laughs> Arkadaşlar çıkıyoruz. Vay, Legend Propaganda Tower kulelerimiz. Oha, sen helikopter var. Dostum kendim helikopter koydum.
Bana niye helikopter koymadın? E zaten bilinmiyor galiba. Dostum bin, bilinmiyor dostum. Tamam, sergiliyorsun sanırım. Arkadaşlar ilerliyoruz.
Şehri çok güzel yapmış ya. Propaganda bayağı uğraştı bu oyunu yapabilmek için arkadaşlar. Ben de yardımcı olmaya çalıştım ama genel itibariyle o yaptı. Vincimiz var. İnşaatlar falan devam ediyor şehrimizde. Ya böyle bir oyun yapma fikri geldi bize. Dedik ki Brookhaven gibi kendi Heron Haven'ımızı yapalım. Böyle bir şey çıktı. Ne var ne yok göstereceğim ve inanılmaz çılgın şeyler var. Bekleyin. Evimi göstereceğim oyunda. İnanılmaz bir evim var. Top gitti.
Şimdi burası neresi? Bursa Kebap Salonu. Bursa Kebap Salonu'na hoş geldiniz abi. Giriyorum. Girdik. Bursa Kebap Salonu'na hoş geldiniz. <laughs> Kapıda kebapçı abi. Ali Usta'nın mekanını mı yaptın? Dostum Ali Usta'yı dostum yapmayalım mı? Vay, her bölümde yemek bölümlerinde sıkı takipçiler biri bizim de Ali Usta'mız vardı. Ali Usta'ya mekan yaptık. Oo Rıza Baba. Arkadaşlar burada Rıza Baba bak yeğen, biz bu şehirde kötü çocukları sevmeyiz. <laughs> Rıza Baba. <laughs> Arkadaşlar Rıza Baba koymuş, böyle değişik bir şey yapmış.
Ne abi, tamam abi. Abi bir daha hırsızlık yapmayacağım abi. Ya evsiz adam hırsızlık yapmış burada. O da yakalamış Rıza Baba.
Şehirdeki kötü çocukları sevmiyoruz diyor. Burada polisler var. Çılgın bana arkadaşlar. Mizah desem var. Komiklik desem var. Propaganda iş başında. Gidiyoruz. Bakalım şimdi neler varmış başka. McDonald's var. Dostum o klasik McDonald's. Tamam, klasik McDonald's'a hiç girmemize gerek yok. Asıl benim evim nerede? Dostum efsane yaptım. Hadi merak ediyorum. Burada bebekli adam var. Bu ne ya be? Yan komşumuz bunlar arkadaşlar. Lunişko ne yaptın? Allah köpek ne yapmış? Köpek sokakları kirletmiş. Arkadaşlar köpek çok tatlı ama sokağa, sokağa bir şey yapmış. Bir şey yapmış. Dostum temizleriz temizleriz. Buraya belediye çalışanlar falan ekle, çöp kamyonlarıyla gelsinler. Türkiye. Arkadaşlar Türk bayrağımız. Türk bayrağımız göklerde de dalgalandıracağımız bir bayrak koyacağız ama yere böyle bir çalışma yaptık, güzel. Arkadaşlar çiçekçi. Minik bir çiçekçi böyle. Böyle bir güzel bir çiçekçimiz var. Burası neresi? Dostum Tahsin abinin mekanı. Tahsin abinin... Aa Tahsin abi. Tahsin abi kahveci açmış sonunda. Tahsin abi kahveci yaptık. Ah izin günümde biraz kahve keyfi yapayım. Tahsin abi. <laughs> Arkadaşlar. Bunlar aileden böyle doğduklarından beri kahvecilik yapıyorlar. Tahsin abi ve ailesi kahve şirketi işletiyor. Bu da dedesi onun. Kahve dükkanına gelmiş. Nasıl oldu diye. Yeni açıldı burası da arkadaşlar. Böyle şey falan tıklanmadı tabii ki. Üst kata çıktığımızda da her yer boş ya. Her yer boş. Aha.
Heron Papi Efendi Okulu. Sınıfa girer girmez öğretmene ödevleri hatırlatacağım. Ha ha ha. <laughs> Güzel.
Heropapi Efendi Okulu. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Dostum oku oku. Öğretmenim bana kızacak, ödevimi yapmayı unuttum. Eee.
<laughs> Güzel. Vay, yana arabalar koymuş. Burada araba sergisi gibi bir şey yapmış arkadaşlar. Bu arada ben de ilk defa geziyorum sayılır. Bakmadım çünkü birçok şeyi panda yaptı. Heron Evan burada eğlence bitmez arkadaşlar. Brookhaven değil burası Heron Evan. Brookhaven değil bakın burası Heron Evan. Umarım güzel bir beğeni atarsınız Heron Evan'a için. Videoya da Heron Evan'ın kendisine de atarsınız inşallah beğeni. Arkadaşlar evime geldik ha, Heron Papi'nin evi. Panda koymuş iki tane. İstediğiniz kadar panda oyuncağı alabilirsiniz. Allah razı olsun. Bizde her şey sınırsız değil mi? Dostum isteyen istediği kadar alsın. Vay, G T R'm arkadaşlar. Kapıda G T R'ımız var. Bum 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 bum. Ağzımla yapıyorum, araba çalışmıyor. Dostum bozuk olmuş. Garajı açıyoruz. Arkadaşlar burası bizim garaj.
İşte bunlar benim arabalar işte arkadaşlar. Evimizde böyle doğru içeriden açılıyordu herhalde. Bas sen panda. Arkadaşlar burada işte Ferrari'ler falan var. Arabalarımız. La Ferrari var. Chiron var. Agera. Koenigsegg Regera pardon. Arabalarımız da böyle arkadaşlar. Hangi arabayla hangi gün dışarı çıkacağım ona karar veremiyorum bazen, kafam karışıyor. Çalıştıralım. Dostum yakıyorsun. Araba fena. Işıkları da böyle yakabiliyoruz. Tamamen bir canavar gibi bir araba bunlar. Işıklar yanıyor. Neyden D'ye gitmiyor ama arabalar bozuk sanırım ya. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Heron'un evi, ben korumasıyım. Yanlış bir şey yaparsan karışmam. <laughs> Noob adam. Allah'ım yarabbim ya. Kapıda noob adam görevli mi arkadaşlar? Yani güvenlik koruyor beni. Buradan otopark kapısını açalım. Vay, içeride bir arabam daha var. Range Rover. Burada arkadaşlar Paşa var. Paşa Sibirya kurdu köpeğimiz. Burada pandanın evi arkadaşlar. Dostum çok komik be dostum. Acayip güldüm he. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar Range Rover. Range Rover'ımız. Bununla da böyle normal gezmeye, pikniğe falan gidiyoruz işte. Kapıyı açıp girerim. Girerim girerim hemen kapıyı açalım. Ve Hello Poppy'nin evi arkadaşlar. Buraya hemen eve giriyorum. Zile bastın mı? Dostum pardon. Dur ışığı açalım bekle. Ding dong. Tamam gel. Gelebilirsin, izin verdim. Kahve... Arkadaşlar burada da bilgisayarım var. Ofiste falan böyle olmadığımda burada kahve falan koyuyorum. Bilgisayardan falan çalışıyorum işte. Sonrasında burada oturup kahvaltı yapıyoruz. Pankekler falan var işte böyle yapılmış. Pandayla yemeğimizi, kahvaltımızı falan yapıyoruz. Ondan sonra video çekip buradan yedikten sonra uçarak gidiyoruz hemen. Burada mutfağımız var. Dostum Heron televizyona bakın. Kocaman televizyonum var arkadaşlar. Oturma koltuğu falan güzel yani böyle. Televizyona basıyoruz. Zaten kablolar bağlatamadık televizyona. Basalım. Çekmiyor arkadaşlar. Çekmiyor. Televizyonda sorun var. Üst kata doğru gidiyorum. Hemen üst katı da gösterebilirim size arkadaşlar.
Koy. Panda sen üst kata nasıl çıkıyorsun böyle? Benim odam burası. Benim evim. Dostum pardon pardon baştan geliyorum. Gelebilir miyim? Gelebilirsin.
İşte burası arkadaşlar yatağımız. Ben burada yatıyorum. Sabahları kalkıyorum. Burada dekorum var. Buna bakmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor böyle. İçim hoş oluyor. Kıyafetlerim burada arkadaşlar. Biliyorum açık olduğu için biraz tozlanıyor, kirleniyor ama yapacak bir şey yok. Sonra kapak ayarlarım. Eğer gitmek istemiyorsam hiçbir yere oturup burada video çekiyorum arkadaşlar. Burada da bir tane ekstra ekranım var, bilgisayarım var, koltuğum var. Yani ofise aşağı inmek istemiyorum. Burada da video çekebiliyorum. Koltuğum var, oturuyorum bazen. Burası lavabomuz arkadaşlar. Güzel bir lavabo ve tuvaleti.
Ya panda. Ya panda ya.
Dostum pardon, çıktım çıktım. Ama hemen dalıyorsun tuvalete, böyle dalınmaz ya. Duşumuz var ve her şey çalışıyor bakın. Heron Heaven'da her şey çalışır arkadaşlar. Burası Heron Heaven. Heron Heaven, eğlence bitmez. Burası Brookhaven değil, burası Heron Heaven. İşte bu.
Hemen yanında su parkımız var. Heron Haven'da eğlence sonsuza kadar sürüyor. Hiçbir zaman sıkılmak yok. Bu oyunda eğlenmek sonuna kadar. Bakın kaydırağımız da var burada. Arkadaşlar buradan kayıyoruz aşağıya doğru. Kaymadan önce size bir şey söyleyeceğim. Arkada bir tarla var. Bu tarlaya canavar var bir tane. Birazdan gireceğiz, o tarlada bir canavar var. Karşılaşacağız. Bilmiyorum, çılgın bir canavara benziyor ama. Dostum hadi geldim. Evet, bir su kaydırağı yaptık böyle. Evimin tam arkasında arkadaşlar böyle diye gidiyor. Su yok ama nasıl kayıyor bilmiyorum. Dostum işte böyle bir mühendislik harikası. Evet, böyle düşüyoruz arkadaşlar. Suya değil ama su gibi bir şeyin içinde düşüyor. <laughs> Gene de güzel yani. Fena değil. Tarlaya geldik, tarlaya.
Dikkat, tarlaya girmek tehlikelidir. Dostum sen gir.
Tamam, ben video için gireceğim. Girmeyiniz. Giriyorum abi. Arkadaşlar burada canavar gibi bir şey varmış herhalde. Kalp atışları, kalp atış sesi geliyor. <gasps> Canavar burada. Burada, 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 burada. Arı adam. Örümcek ve arı adam diyoruz biz buna. Dokunduğumuzda ölüyorsunuz galiba. Dur bakayım. <gasps> Vay. Yalan olduk. Yalan olduk abi. Abi yalan olduk abi. Fena. Burada hastanemiz var. Şehrimizde başına bir şey gelenlere hastanemiz tabii ki de var arkadaşlar. Yani arabayla geldiniz, kaza yaptınız, böyle uçtunuz bir yerlerden falan. Hospital'ımıza gelebilirsiniz. Heron Hospital. Total var, benzinlik Total'le anlaştık. Gel panda. Total'le anlaştık arkadaşlar. Shell'le anlaşacaktık ama Shell çok pahalıydı. O yüzden biz de Total'le anlaştık. Total'le. Buradan arabayla istediğiniz benzini alabilirsiniz. Alabiliyorsunuz yani. Sosis adam fulluyor benzini. Abi hoş geldiniz, fullleyelim mi? Sosis adam sizin için benzinleri fulllemek için burada. Burada da bir tane daha arkadaş var. Buraya bir tane Toros gibi bir araba gelmiş. Arabanın ahı gitmiş, vahı kalmış, hiçbir şey kalmamış. Araba çöp olmuş arkadaşlar. Gidiyoruz. Gel. Evet, burada bir parkurumuz var. Prolar kendini kanıtlaması için bir parkur koyduk. İsteyen Heron Haven'da parkur da yapmak isterse yapabilir, böyle gelip proluğunu gösterebilir arkadaşlar. Bu şekilde, bu şekilde. Evet. Heron Haven'da eğlence sonsuza kadar sürüyor. Heron Haven'da eğlence devam. Burada top havuzu. Dostum güzel değil mi? Güzel güzel. Hepsi çok güzel arkadaşlar. Panda yaptı bak, çok uğraştı Panda. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Arkadaşlar emeğinin umarım karşılığını alır. Burası da eğlence parkı kurmuş buraya. Hepsini tek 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 ekleyip arkadaşlar ayarlayıverdi. Yani biz bu oyunu genele alır mıyız? Genelde oynanır mı bilmiyorum. Video için yaptık normalde. Ama hoşunuza gittiyse eğer yorum yazın abi, oyunu açın hep birlikte oynayalım falan da derseniz belki oyun açıkta olabilir yani, bilmiyorum. Şu anlık böyle. Atlı karıncadan da indik. Burada bir başka şey var. Yani yoruma yazın bakalım beğendiniz mi arkadaşlar? Kısa sürede bu kadar yapabildik. Bir Heron Haven oluşturduk. Bakın çalışıyor her şey. Bu da böyle dönüyor.
Şimdi nereye gidiyoruz? Atlı karıncaya bindik. Düşen adam var. Dostum tut tut tut, adam düşüyor dostum. Tut dostum tut tut tut. Tut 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 abi düşme, abi düşme. Burada dönme dolap var. Dönme dolap klasik dönüyor. Binelim. Binilmiyor. Binme biraz sıkıntı arkadaşlar. Makineyi durdurma yok. Bu sürekli dönüyor yani. Atlamanız lazım. Onu bir durdurma olayı falan yaparız belki, bilmiyorum. Burada asansör var ama asansör tam çalışmıyor arkadaşlar. Hatta dostum hiç çalışmıyor. Hiç çalışmıyormuş arkadaşlar. Burada atış poligonları, bardak yerleri falan var. Devirme falan var işte. Böyle güzel yani. Bitti parkımız. Hero Haven'da bu kadardı zaten arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Nasıl bir e, oyun oldu, çılgın. Arkadaşlar takipçiler de geldi. Herkes geldi. Abi bu nasıl bir şey falan yazıyorlar. Abi oyun mu yaptınız falan diyorlar. Server şu anda bayağı bir dolu. on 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 beş kişi falan oluyor. Bazen oyundan düşüyorlar. Biraz oyun kasıyor girerken. Ondan dolayı çok kişi gelemedi. Umarım beğenmişsinizdir. Takipçiler de şu an oyunda geziyorlar. Baksınlar onlar da. Hero Haven, bir Hero Haven inşa ettik. Vay, güzel oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve hoşçakalın. Bay bay.